Sen bir güvercin uçuşursun göklerde, ayın dördünü kuşanmış enginlerde. Adın Hüseyin, adın destan dillerde, adın özgürlük. Sığdıramadım ama seni kafese, kırdın dağıttın zindan duvarlarını. Gittin umuda, buldun sevdalarını, şehadetle gülüm. Sığdıramadım ama seni kafese, kırdın dağıttın zindan duvarlarını. Gittin umuda, buldun sevdalarını, şehadetle gülüm. Bak işte canım, bir ordu olmuşsunuz, can vermişsiniz siyah sancak uğruna. İşte kainat bizim ellerimizde, Hüseyin canım. Bak işte canım, bir ordu olmuşsunuz, can vermişsiniz siyah sancak uğruna. İşte kainat bizim ellerimizde, Hüseyin canım. Küfrün bağrında yeşermiş ormanlarız, kıskanır bizi güneş, ay ve yıldızlar. Tanısın dünya, bilsin biz Müslümanız, Hüseyin canım. Küfrün bağrında yeşermiş ormanlarız, kıskanır bizi güneş, ay ve yıldızlar. Tanısın dünya, bilsin biz Müslümanız, Hüseyin canım. Sığdıramadım ama seni kafese, kırdın dağıttın zindan duvarlarını. Gittin umuda, buldun sevdalarını, şehadetle gülüm. Sığdıramadım ama seni kafese, kırdın dağıttın zindan duvarlarını. Gittin umuda, buldun sevdalarını, şehadetle gülüm.